Bakın şurada da hemen bir tane giden insansız otomobil var. kırk dolarmış, az değil vallahi. Şurası onun Apple'ı kurduğu şirketin ilk garajı. Sinop'ta Stanford vardı da biz mi gitmedik kardeşim? Bulunduğumuz yer Silikon Vadisi. Yani teknolojinin kalbinin attığı yer. Burada kulaklarımla sanki teknolojinin güm güm kalbinin attığını duyuyorum. Google şu hemen arkamda. Az ileride Amazon var. Onun yanında Meta var. Onun öbür tarafında Apple var. Bildiğiniz bütün teknoloji firmalarının merkezleri işte bu. Bay Area denen San Francisco bölgesindeki Silikon Vadisi'nde toplanmış durumda. Evet, bu Silikon Vadisi'ne geldik. Teknoloji firmalarında neler olup bitiyor? Günümüzün teknolojisi, geleceğin tahminleri neler olabilir? Onlara şöyle bir bakmaya çalışacağız. Eminim hepinizin dikkatini çeken konular. Çünkü hepimizin elinde birer telefon, hepimizin masasında birer bilgisayar var. Onları çalıştıranlar, onları modelleyenler, onları formatlayanlar ya da application yazanlar var. Arkada binlerce insan, milyarlarca dolar dönen bir durum var. İşte bütün bu sistemin olduğu yer şu anda bulunduğumuz Silikon Vadisi. Bu programda teknolojiye yelken açıyoruz. Bakın şurada da hemen bir tane giden insansız otomobil var. O otomobilin içinde kimse yok, biliyor musunuz? Şimdi bir tane yolcu almaya gidiyor. Boş. Yolcu binecek, otomobil alacak, götürecek onu. Yapay zekanın geldiği nokta burada, hayatın her yerinde var. Teknolojinin kalbi burada atıyor. Gelin şöyle içine doğru bir dalalım. Gel, geldi bakın. Bindi birisi. Gitti aldı götürüyor. Şoför olmadan siz bir arabanın içinde kendinizi iyi hisseder misiniz ya? Lütfen yorumlara yazın. Belki bakalım fırsat bulursak biz de bir tane çağırır gideriz. Ne dersiniz? Olabilir. Gidiyor, bakın bunu gösterin. Şoför koltuğunda kimse yok. Ya biz şimdi tabii dağdan gelmiş köylü gibi böyle bakıyoruz da yok. Arkada bir tane yolcu var. Gidiyor. Bunlar artık alışmışlar. Her tarafında kamera, her tarafta radarlar falan var. Muhtemelen insandan daha güvenli sürüyordur. Her şeyi böyle kontrol ediyor. Şöyle bakın, renklerden anlayacaksınız nereye geldiğimizi. Google Chrome kullananlar herkes bilir. Google'ın Welcome Center'ındayız. Yani burası Google'ın merkezlerinden bir tanesi. Gelip bakabilirsiniz. İçerideki ürünleri görebilirsiniz. Şimdi buradan içeriye gireceğiz. Bu süslü süslü, aynı zamanda bir dizayn harikası olan, aynı zamanda grafik harikası olan, teknolojiyle böyle sanatı iç içe geçirdikleri bir yerdeyiz. Google'dayız. Google normalde kafada çok bir şey oluşmuyor değil mi? Şimdi birazdan bunu biraz somutlaştıracağız. Bakın gelin. Hazırsanız Google'ın dünyasının kapıları açık. İçeriye doğru dalıyoruz. Hey, how are you? Şimdi bakıyorum burada ne var ne yok diye. Zaten söylemiş, bakın girişte de biz de söylemiştik. Teknolojiyle sanatı, dizaynı bir araya getirmişler diye. Burada öyle yazdı zaten, Google Arts yazdı. Böyle artistik, sanatsal, müzeye benzeyen bir hava var. Ama içeriklerde neler var? Şimdi orada bakacağız. Bakın bunlar Google'ın ürünleri. Şunlar, şu Apple Watch gibi watch'ların Saat kordonları burada satıyorlar. Bunlar gene Google'ın kendi saatlerinin coverları. Burası Apple değil. Karıştırmayalım. Google'ın kendi telefonları. Bakın. Pixel dokuz. Bir de şimdi tabii yapay zeka çıktı biliyorsunuz. Gemini var Google'ın. Onlarla bu telefonlarını birleştirdiler. Yapay zeka ile deneyim sağlıyorsunuz. Az önce bir arkadaşla beraberdik. Kimle beraber olduğumuzu söylüyorum. Hazır mıyız? Google'da üst düzey çalışan bir Türk. Türkiye'den gelmiş birisi. Google'da üst düzey bir yönetici olarak çalışıyor. Az önce benim bir fotoğrafımı çekti ya. Ne kadar kaliteli çektin dedim. Dedi bak bu Google'ın telefonu. Gerçekten şu benim telefonun fotoğrafı kamerasından çok daha iyi kaliteli çekmiş. Şimdi diyeceğim konu şu. Dedim ki gel beraber röportaj yapalım. Dedi olabilir, bakayım ben bir düşüneyim dedi. Şimdi eğer yorumlara bir like atarsanız, isterseniz yorum yazarsanız Google'da çalışan bu üst düzey Türk'le belki bu yorumlardaki sayıya göre ya da like'lardaki sayıya göre onunla röportaj yapabiliriz. Mesela bin tane like alırsak onunla röportaj yapacağımızı düşünüyorum. Nasıl Türkiye'de okumuş, büyümüş, eğitim almış, sonrasında hatta bir miktar Türkiye'de çalışmış biri dünyanın bu en büyük firmasına gelip iş, iş bulmuş, çalışmış, bir de yönetici olmuş. Onu ona sorup onunla konuşuruz. Ama önce bir like sayısını görelim arkadaşlar lütfen. Teknoloji günün sonunda soğuk bir şey yani. Bilgisayarlar böyle insana çok sıcak gelmiyor, duygularına hitap etmiyor. Bunu böyle Google gibi teknoloji firmaları, bu, onlar da bunun farkında ve o yüzden teknolojiyi biraz daha böyle ısıtmaya çalışmışlar. Bakın burada gördüğünüz renkler, desenler, bu sanatsal çalışmalar aynı zamanda bize teknolojiyi sevdirmeye yönelik şeyler. Mesela kulaklık yapıyor. Onun böyle eskiden çok siyah, motomot bir şeyler vardı. Şimdi bakın Google burada Pixel Buds Pro iki diye bir kulaklık yapmış. Böyle renkler arka arkaya koymuş. İnsana böyle daha kişisel şeyler tecrübesi, experience'ı yaşatıyor. Şimdi Google'un bu Visitor Center'ında biraz dolaştık. Şurada hediyelik eşyalar satılıyor. Size bir sürprizim var. Gözümü kestirdim. Şurada bir tane Google basketbol topu var. Ondan bir tane satın alacağım. Bu aldığım topu, gelin şurada göstereyim size. Şurada. Bu aldığım topu sizlerden bir tanesine hediye edeceğim. Bunu nasıl yapacağız? Lütfen aşağı yorumlar yazın. İstediğiniz yorum yazın. Ama böyle dikkat çekici güzel olursa en çok like alan yorumun sahibine bu topu postalayıp göndereceğim. Ama tabii iki hafta süremiz var. Arkadaşlarla beraber bakacağız. İki hafta içinde yazılan yorumlara bakacağız. O yorumların içinde en çok like alana bakacağız. Sonra açık zaten hepiniz göreceksiniz oradaki yorumları. O kişiyi sonraki bir yayında onu da anons ederim. Postalayacağım güzelce, göndereceğim. Böylece bir Google basketbol topuna sahip olacaksınız. Hadi gelin şimdi siz, sizin topu buradan satın alalım. İnşallah çok pahalı değildir. Daha fiyatını da sormadım yani. kırk dolarmış, az değil vallahi.
Hello.
Evet, gördüğünüz gibi topu alıyorum sizler için. Google basketbol topu. Thank you.
<laughs> You're welcome. Have a great one.
You too.
Renkleri Google'ın renklerinden yapmışlar. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı. Google yazıyor. Evet, like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Yorum yazanlar arasından en çok like alana bu Google basketbol topunu göndereceğiz. Tabii iki hafta süremiz var. İki hafta içinde en çok like alana göndereceğiz. Bakalım ne değişiklik olsun yani. Ben de gördüm, hoşuma gitti. Böyle birini hediye alayım derken siz aklıma geldiniz. Sizden birini alayım dedim. Teknoloji dünyasının böyle kendine ait bir soğukluğu var. Biz ısıtalım yine de. Hem bunu, bunu kendi yakınlığımıza vesile kılalım diye düşündüm. Keşke imkan olsa da herkese alsak. O kadar nerede canım, o kadar da değil yani. Google olsa o kadar herkese dağıtmaz. Şimdi bulunduğumuz yerden biraz bahsedeyim. Burası dediğim gibi Silikon Vadisi. Teknoloji firmalarının hemen hepsi burada doğmuşlar, burada gelişiyorlar, burada büyüyorlar. Burada bir kültür var. Birkaç kişiyle bakın sabahtan bu yana çok önemli firmalarda üç kişiyle oturduk, çay kahve içtik, sohbet ettik. Yani neredeyse her biriyle en az birer, birer buçuk saat vakit geçirdik. Zihinlerine biraz bakıyorum. Herkes acaba yeni fikir nasıl olabilir? Çalıştığı işleri nasıl daha iyi geliştirebilirler? Bununla alakalı konuşuyorlar. Bu gerçekten çok değerli. Böylece bir katma değer oluşuyor. Böylece yeni fikirler oluşuyor. Yani dünyanın teknoloji merkezinin, başkentinin, odağının olması öyle kolay değil. Buraya böyle insanlar geliyorlar ve ister istemez birbirine baka baka yeni şeyler üretmeye başlıyorlar. Bir ihtiyaç oluyor. Diyelim ki bu çanta bir ihtiyaç. Bu ihtiyacı nasıl daha kolaylaştırabiliriz insanların hayatı için? Onları düşünüyorlar. Bizim sizin hiç aklınıza gelmeyecek konularla alakalı bir fikir üretiyorlar. O ürettikleri fikirle alakalı bir uygulama yapıyorlar. Tutan tutuyor, tutmayan tutmuyor. Ama tuttuğu zaman da sadece bir kişi, üç kişi, beş kişi, bin kişi, milyon kişi değil, bazen milyar kişi kullanıyor. O zaman da turnayı gözünden vurmuş oluyorlar. Fakat olay hep bunun üzerinde dolaşıyor. Yapay zeka hayatımızı nasıl etkileyecek? Bundan sonra bizi neler bekliyor? Kim işler kaybedecek? Nasıl yeni alanlar açılacak? Onları biraz konuştuk, sordum. Gördüğüm kadarıyla bu teknoloji firmalarında çalışanlar hiç endişe etmiyorlar. Yani yapay zeka geldi de bizim işler bitecek diye düşünmüyorlar. Yapay zeka üstelik yeni alanlar açacak. Oralara doğru eğer kendini evirebilirsen, eğer kendini oralara doğru çevirebilirsen zaten bir sürü alan çıkacak. Bu alanlarda da sen yapacak işler her zaman bulursun diyorlar. Önemli olan kopmadan olayın üzerinde durmak. Şimdi mesela arkamda, ben siz bana kamerayı bana dönük ama arkamda görüyorum. Orada insansız bir araç var. Onun yanında duranlar biraz bakıyorlar. Geliyor buradan bir tane yolcuyu alıyor gidiyor. Hemen arkada işte Amazon'un yeri var. Onun biraz yanında Apple'ın yeri var.
Buraların, şu gördüğümüz insanların çoğu mühendisler. Dünyanın değişik yerlerinden gelmiş mühendisler. Yani yüzlerinden anlıyorsun. Kimisi Asya'dan gelmiş, kimisi Afrika'dan gelmiş, kimisi Uzak Doğu'dan gelmiş, kimisi Amerika'nın içlerinden gelmiş. Hatta Türkiye'den gelmiş. Dolaşırken bir tane Türk mühendis de gördük. O da böyle bilgisayarını açmış çalışıyordu. Burada bir hava var. Sadece iklim olarak bu havadan değil, böyle hissediyorsun yani. Sanki herkes bir şey üretmek istiyor. Herkes, herkes bir şey üretiyor gibi. Dünya bir yere doğru gidiyor. Şimdilik benim gördüğüm o bir yere doğru götürecek yerlerden bir tanesi de burası. Şimdi Google'ın şu merkez binalarından bir tanesinden şuraya doğru ilerliyoruz. Bakın size bir şey göstereceğim. Burada teknoloji firmaları çalışıyor, mühendisler çalışıyorlar, yazılımlar yapıyorlar, software'ler hazırlıyorlar. Aynı zamanda hardware'leri yapan gençler var. Dünyanın değişik yerlerinden gelmiş insanlar var. Çok yoğun çalışıyorlar. Ondan da biraz bahsedeceğim. Böyle her şey güllük gülistanlık, yeşillik falan gözüküyor da acayip stresli de bir ortam var. Rekabet bir taraftan, yeni yapılacak ürünler bir taraftan, yetiştirmeleri gereken işler bir taraftan yoğun çalışıyorlar. Ama onlar o yoğunluklarını bakın zaman zaman böyle şurada gördüğünüz gibi yeşil alanlarda streslerini atarak rahatlıyorlar. Hemen şurada elli metre ileride bir tane teknoloji firmasının ofisi. Belki şurada üç yüz beş yüz metre ileride diğeri var. Birkaç kilometre ileride diğeri var. Şu gördüğünüz park gibi bir sürü park var buralarda. OpenAI yani ChatGPT'de çalışan üst düzey bir yönetici İbrahim Okuyucu ile bir röportaj yaptım. Yapay zeka vesaire konusundaydı. Hemen buraya linki bırakıyorum. Buradan o videoyu seyredebilirsiniz. Dedi ki bugünkü bu teknoloji firmalarının asıl kaynağı işte bu Stanford Üniversitesi ve U C Berkeley gibi üniversiteler demişti. Yani bulunduğumuz yer o kadar değerli bir yer ki Silikon Vadisi var. Tamam orada oluyor ama ancak böyle bir üniversitede böyle bir yerde birilerinin yetişip oraya doğru gitmesi gerekiyor. Yani ne diyorlar? Eğitim şart diyorlar. Eğitim olmasa Google olmaz, eğitim olmasa internet olmaz, Tesla olmaz, bugünkü teknoloji olmaz, yapay zeka olmaz. Eğitim şart. Eğer bir yerde eğitim iyiye gidiyorsa orada medeniyet var, orada teknoloji var demektir. Eğitime dikkat edin. Altını çiziyorum. Dikkat edin. Şu üzerimdeki mor salkıma benzeyen ağacı görüyor musunuz? O kadar güzel kokuyor ki keşke imkanım olsa bu kokuyu böyle size de ulaştırabilsem. Neyse ancak söyleyebiliyorum. Siz onu almış gibi hissedin. Evet, Stanford Üniversitesi'nin bahçesindeyim. O bildiğiniz koskoca Google'ların, Cisco'ların, Yahoo'ların doğduğu yer, fikir babalarının olduğu yer işte bu üniversite. Koca koca milyar dolarlık firma oluyorlar ama gelip böyle üniversitelerde okuyorlar. Burası dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesi. En seçici üniversitelerinden bir tanesi. Herkes başvuru yapabilir. Kendini yetkin görüp bu üniversiteye başvuru yapan insanların içinden yüz kişiden sadece dört tanesini kabul ediyor. Üniversitenin bir de enteresan, dramatik bir hikayesi var. bin sekiz yüzlerin sonunda bir anne baba çocuklarını tifodan kaybediyorlar ve onun üzüntüsüyle bu bölgeye bir üniversite açmak istiyorlar. Stanford Üniversitesi'ni de onlar açıyorlar. Bu üniversitede okuyanlar ne yapıp edip parayı bulup burada okumak isterler. Yeter ki kabul alsınlar. Çünkü buradan mezun olduktan sonra dünyanın herhangi bir iyi şirketine girmeniz o kadar kolay bir şey ki.
Aynı zamanda nasıl bir kafa, nasıl bir mentalite, nasıl bir mindset insanlara, gençlere yerleştiriyorlar bilmiyorum. Kendileri yeni startuplar kurup bugünün dünyasında ya da geleceğin dünyasında yeni şirketler, milyar dolarlık şirketler kurabilirler. Bu üniversiteye girmek için her yerden insanlar hayal kuruyorlar. Gençler ya da onların anne babaları keşke çocuklarımız burada okusunlar diye hayal kuruyorlar. Sinop'ta Stanford vardı da biz mi gitmedik kardeşim? Şimdi bulunduğumuz yer Steve Jobs, meşhur hepinizin bildiği Apple'ın kurucusu Steve Jobs'ın mahallesi burası. Şu anda tam onun sokağından geçiyoruz. Bakın burası. Hatta bakın şimdi devam ediyorum. Şurası onun Apple'ı kurduğu şirketin ilk garajı. Bakın bu garaj. Şurada. Apple'ı bu garajda kuruyor. Bu bulunduğumuz bölge orayı zaten tarihi bir bölge olarak ilan ediyor. Bir yer olarak da ilan ediyor. Yani burası Silikon Vadisi'nin hala içindeyiz. San Francisco'dayız. Steve Jobs ta bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kendi şirketini Apple'ı bir arkadaşıyla beraber, Wozniak'tı galiba ismi, garajında kuruyor. Evinin garajında. Az önce size o garajı gösterdim. Ancak bu garaj mevzusu öyle bir efsane haline geldi ki sanki Amerika'da garajdan bir işe başlarsanız bu böyle büyüyecek gidecekmiş gibi bir durum var. Ben de şimdi yaklaşık on yıl önce Amerika'ya geldim. Ne yapacağım ne edeceğim bilemiyorum. Zaten acayip karmaşık duygular içindeyim. Ya dedim Amazon'dan bir şeyler satabilir miyim diye uğraşıyorum. Bunu başka bir videoda anlatmıştım. Burada da şimdi bir tane garaj var. Biraz ürünler alsam, buraya koysam, onları allasam, pullasam, Amazon'da satsam diye düşünüyordum. Nitekim böyle bir girişimde bulundum. Eğer bu garajda bir keramet varsa biz de bir şekilde yolumuzu bulabiliriz dedim. Ama uğraştım uğraştım. Bir türlü garajdan bir sonuca ulaşamadım. Hatta o işi batırdım. Demek ki neymiş? Keramet garajda değilmiş. Ha bu arada bir de arkadaşım var, Pensilvanya eyaletinde yaşıyor. Oraya bir garaja stüdyo kurdu. Televizyon stüdyosu kurdu. Şimdi YouTube'dan neredeyse televizyon yayıncılığı diyebileceğimiz bir yayıncılık yapıyorlar. Kim bilir belki de onlar da ileride büyütürler. Dünya çapında bir televizyoncu olabilirler. Yani kimi hikayelerde başarı, kimi hikayelerde başarısızlık var. Keramet garajda değil, o günkü şartlarda, senin durumunda, gayretinde ya da başka başka şeylerde olabilir. Kerameti garajda aramayın. Evet, Silikon Vadisi'nde akşam oldu. Bu programı burada yavaş yavaş bitiriyoruz. Apple'ın bu muhteşem ziyaretçi merkezinden sizlere iyi akşamlar diliyoruz. Bu bölümde size teknoloji firmalarını anlatmaya çalıştık. Amerika'nın ta San Francisco'suna, Bay Area, Silikon Vadisi'ne geldik. Google'dan bahsettik, Amazon'dan bahsettik, Meta'dan bahsettik, Instagram'dan bahsettik. Buradaki hayat şartlarını, buradaki mühendislerin nasıl çalıştığını kendi gördüğümüz kadarıyla anlatmaya çalıştık. Buralardan bazı sahneleri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Şimdi programı kapatmadan önce az önceki duyuruyu bir kez daha yapmak istiyoruz.
Google'daki Visitor Center'e gittik. Orada bir tane basketbol topu aldım. Google logolu basketbol topu. Ve sizden yorumlara bir şeyler yazmanızı istiyorum. Amerika hakkında olabilir, teknoloji hakkında olabilir, Silikon Vadisi hakkında olabilir, telefonlar hakkında olabilir. Ne hakkında istiyorsanız isteyin, bir tane yorum yazın. Bu yorumlar içinden en çok beğeni alana işte bu basketbol topunu hediye edeceğim. Bu arada bu ağaçları görüyor musunuz? Önde zeytin ağaçları, arkasında Apple'ın ürünleri. Bu ağaçları kesmiyorlar, yaşatıyorlar, hatta çoğaltıyorlar. İyi akşamlar. Kafam karıştı artık ya, tamam. Biliyorum tersten güneş geliyor ama burada söylemek istediğim bir şey var. Ya çok gene mesaj olacak. Ben gene Türkiye'de üniversiteleri çaktılar diyeceğim de. U F O görmüş masum. Sen böyle gidebilir misin yan yan? Yengeç gibi oluyor öyle de. Şu zeytin ağaçlarını görüyor musunuz? Arkada Apple'ın ürünleri, önde zeytin ağaçları. Arkasında yer. <laughs>